Selam arkadaşlar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Fear'ın 13. bölümünde neler yaşandığı hakkında sizlerle bu videoda konuşacağız. Bir önceki bölüm olan 12. bölümdeki sıkıcılığın aksine bu bölümde daha fazla keyif aldığımı söyleyebilirim. Tabi bir önceki bölüm olan 11. bölüm kadar da etkileyici değildi. John'un ölümünün ardından onu andığımız güzel bir bölümdü bana kalırsa. Ondan geriye bir parça daha kaldığını bu bölümde keşfetmek güzeldi. Bu videoda çok fazla spoiler olmayacak. Yine de Fear izlemediyseniz dikkat etmenize fayda var. Bu bölümde çok fazla Alisha'yı göremedik. 11. bölümde biliyorsunuz Alicia Teddy ile beraber orada kalmış ve diğerleri Morgan'ın yanına dönmeyi başarmıştı. Alisha'nın başına ne geldiğini merak ederken araya giren yaşlı Morgan bölümünün ardından bu bölümde de tam olarak ondan beklentimizi karşılayacak şekilde izlenim alamadık. Teddy'nin grubuyla çok haşır neşir olmadığımız bir bölümdü bu. John'un uzun yıllar boyunca görmeyi beklediği ama kavuşamadığı babasının diziye katılması bu bölümün kesinlikle en önemli olaylarından biriydi. John Dory'nin ayrıca Teddy ile bağlantılarının olduğunu öğrenmek gelecek bölümler açısından heyecan verici olacak. John Dory kıyamet öncesi Teddy'nin içeri tıkılmasını sağlayan kişiymiş meğer ve bu zamana kadar da ailesiyle neden görüşmediğini bu bölümde öğrendik. Son bölümlere doğru ilerlerken sezon finalinde John ve Teddy karşılaşmasını ayarlayacaklar gibi gözüküyor. Bu da açıkçası heyecan verici. Teddy'nin dünyaya dair planları var ve bu planlar insanlık için ölümcül olacak gibi gözüküyor. Sanıyorum bir çeşit nükleer patlama planlanıyor. Çernobil dizisi ve bir dönem radyasyona maruz kalmış aylakları hepiniz hatırlarsınız. Ne kadar da etkili bir şey olduğunu biliyoruz. İnsan vücuduna verdiği zararları göz önüne aldığımızda sonuçları çok ağır. Bu yüzden tüm ekibin bu plana karşı mücadele ettiğini göreceğiz. Teddy'nin bu planlarını durdurmaları gerekecek. Teddy ve bu planların bizlere nasıl bir hikaye getireceğini sabırsızlıkla bekliyorum. Muhtemelen önümüzdeki sezonda da bu hikaye ilerleyecek. Bu sezon finalinde Teddy'nin yenildiğini görmeyi beklemiyorum. Bu hikayeyi 7. sezona taşıyacaklardır. Belki de sezon finalinde bir bomba ateşlenebilir. Ayrıca 7. sezondaki bu hikayeye CRM'in de dahil olduğunu görebiliriz. Ayrıca önümüzdeki sezon John'un babasının June'la tıpkı aile gibi dayanışma içerisinde olduklarını görmeyi bekliyorum. Tabi başına bir şey gelmezse. Umarım uzun süre John'un babası dizide kalmaya devam eder. John'la benzerliği çok hoş. John'un öldüğüne inanıyorum ki çoğumuz üzülmüştür. Bir nevi teselli edecektir bizleri. Genel olarak 13. bölüm hakkında söyleyeceklerim bu kadar. 14. bölüm incelemesini de en kısa zamanda sizlerle paylaşacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoyu kaçırmamak için yapmanız gereken hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmak ve bildirimleri açmak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.